AĞIRSAĞLAM Research Review bölüm 2'den sizlere sesleniyorum arkadaşlar. Bugün yine birbirinden bomba, birbirinden harika araştırmalarla beraberiz. Mesela bir tanesini ben yaptım. Tam böyle şöyle koyduğum zaman bunu, Hulk'u, biraz da masanın bana verdiği yetkiye dayanarak hani masa böyle eğimli geliyor. Biraz da öne yaklaştığım için kolum Yüksel'le böyle perfect bir denge yakalıyor.
Şimdi bunun açısını bir araştırma sonucu olarak belirleyip insanlara paylaşman lazım ki onlar da arkadaşlarını out-angle'layabilsinler.
Kesinlikle arkadaşlar. Çalışmamız şu an birkaç tane jurnalden şey bekliyor, onay bekliyor. O yüzden hani net bir şey söyleyemeyeceğim. Ama çok böyle scientific, böyle ince araştırmalar, gözlemler yani böyle hani istatistiksel significance'ı P 0.6 falan filan. Anladın mı? Öyle. Evet Emre Bey, lütfen ilk araştırmamızla başlar mısın?
Süper. İlk araştırmamız bende olduğu için antrenmanla başlayacağız arkadaşlar. Bu araştırmamız quadriceps kasın hipertrofisinde drop set ve geleneksel bizim bildiğimiz standart setleri karşılaştırıyorlar. Bu çalışmada 8 hafta boyunca denekler çalışmayı sürdürüyor. Çalışmada da unilateral seated leg extension egzersizini kullanmışlar. Devamında drop set uygulayanlar %20 ve %20'lik yük azaltımıyla setlerine devam ediyorlar.
Yani 100 kiloysa sallıyorum
Evet,
80
80.
%10'luk 20'lik azaltımlarla setlerine devam ediyorlar.
Ha.
Geleneksel olarak bildiğimiz çalışmada ise setler arasında 2 dakikalık dinlenmeler uygulanıyor ve 13-17 tekrarda uygulanıyor bunlar. Bir şey daha ekleyeceğim. Drop set ve bu geleneksel settekilerde hani failure'e gitmişler.
Gitmişler.
Evet.
Evet.
Devamında her iki uygulama içinde her hafta hacim planlı bir şekilde artış gösteriyor.
artıyor.
Yani realistik ve mantıklı bir çalışma gibi geldi bana.
Evet. Evet. 8 hafta sonunda her iki koşulda tek tip olmayan bir hipertrofi görülmesine rağmen birazdan onu açıklayacağım. Quadriceps hipertrofisi koşulu arasında benzer olduğu bulunuyor. Yani bir fark olduğu bulunmuyor.
Anladım.
Fakat birazdan önemli bir noktaya değineceğiz. Devamında her antrenman koşulu quadriceps kasının farklı bölgelerini farklı derecede benzersiz hipertrofi uğratıyor gibi görünmekte olduğu bildirilmiş. Bu şu şekilde oluyor.
Yani
Mesela burada çok güzel bir görsel var. Örneğin drop sette kasın proksimal yani daha yakın olan kısmı, vücuda daha yakın olan kısmında daha büyük bir hipertrofi gözleniyor.
Ne anlamda proksimal? Yani vücuda daha yakın derken.
Ya şöyle mesela quadriceps kasını düşünürsen, quadriceps kasını hani tek Uzun bir kas olduğunu düşün.
Tamam.
Mesela vastus lateralis'i düşün.
Tamam. Tamam, düşünüyorum.
Bu kasın şimdi bir vücuda olan yakın kısmı var, proksimal diyoruz ve distal kısmı var.
Ha tamam, distal dediğim hani vücudun merkezinden uzak olan.
Anladın? Evet, vücuttan uzak olan. Evet, aynen öyle.
Tamam tamam, anladım.
Şimdi bu çalışmada diyor ki proksimal kısmı drop sette diyor biraz daha ön planda.
Yani terimleri açıklamak lazım. Anladım.
Devamında distal kısmı da geleneksel sette biraz daha ön planda, fakat yine yani görselde de göreceksiniz yani distal kısmında drop setle geleneksel sette çok büyük farklar da yok.
Anladım.
Ama bu bize şunu demeye getiriyor. Yani antrenman programı içerisinde farklı şekilde uyguladığımız manipülasyonlar aynı kas grubunda farklı şekilde aktivasyonlar sağlayabiliyor.
Ve farklı hipertrofi çıktıları da belli oranda sonuçta farklı olsa da
Ya dediğim gibi araştırmada şey demiyor, hani bir taraf daha fazla hipertrofik etki göster demiyor, fakat yani farklı uygulamalar kasın farklı bölgelerinde aktivasyon gösterebilir.
anladım onu.
Bu araştırma bize bunu söylüyor.
Tabii.
Tabii ki drop set bildiğimiz gibi biraz da ileri seviye olarak uygulanan antrenman yöntemleri arasında geçiyor. Yine süper setlerde aynı şekilde.
Hı hı.
Yani bu araştırmanın bence en güzel noktası bu şekilde farklı manipülasyonda antrenmanda uygulanması. Hani biraz daha işte burada gösterildiği gibi kasın farklı bölgelerinde
Hı hı. Aktive olmasını.
Yani tabii.
hipertrofik uyaranlar oluşturabiliyor.
Peki kaç hafta sürüyor bu araştırma?
8 hafta.
8 hafta. Mesela bunu belki mantıklı bir süreç tabii ki.
Mantıklı bir süreç.
Aktivasyonu belirlemek için çok mantıklı ama bunu belki böyle 6 ay, 12 ay gibi bir şey yapsalar belki hipertrofi çıktısında da farklılık görebiliriz yani.
Tabii, tabii. Ya genellikle zaten hani biliyorsunuz araştırmalarda da en büyük problemlerden bir tanesi araştırmanın çok fazla uzun süre her araştırmanın yapılamaması.
Yapılamaması. Çok zor, evet.
Kolay değil çünkü o kadar uzun süre yapılabilmesi.
Yani süre uzasa bence tabii ki daha anlamlı olurdu ama sürenin uzaması çeşitliliğin daha da iyi olduğunu bize ispatlardı diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet.
Evet, aynen doğru. Güzel araştırma. Yani drop setlerde zaten failure'a, yani tamamen tükenişe gitmemelerini çok mantıklı olmazdı.
Evet.
Çünkü drop setin hani bir
Tabii.
Evet.
anlamda amacı o, düşüre düşüre ağırlığı.
Evet.
Mantıklı.
Geleneksel sette de yine failure'e gitmişler ama büyük ihtimalle yükü falan ona göre ayarladılar
Anladım.
Büyük ihtimalle drop set'teki gibi beyond failure'dan çok daha geride bir,
orada.
Evet.
çok daha şey bir failure olmuş olur.
Evet.
Bir de tek bacakta yapılıyordu değil mi?
Evet, hareket evet.
Unilateral derken onu da vurgulayalım. Tek bacakta leg extension.
Unilateral şekilde uygulanmış.
Güzel araştırma.
Yani şöyle baktığımız zaman buradan çıkaracağımız not, biz farklı metotları antrenman programımızda uygulamalıyız.
Evet. Evet, evet.
Yani aslında
Özellikle ileri seviyeler için
evet.
Evet.
daha mantıklı olabilir.
Yani bize söyledi bu. İlerisi. Şimdi bizi izleyen adam ne anlamalı buradan? Ben 3 senedir spor yapıyorum arkadaşım diyorsa adam.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir 8 hafta ağır sağlam 3x5'i yap.
Hı hı.
Ondan sonra git birazcık başka bro ağır sağlam yükselin büyük kol programı, bro programı falan öyle bir şeyleri yap.
Hı hı.
Hani orada süper setler, reverse piramitler, İşte ne bileyim.
Aynen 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 aynen. Fakat şunu vurgulayalım. Yani hani böyle farklı teknikler güzel derken her hafta değiştirin, her antrenman farklı bir teknik yapın anlamında söylemiyoruz.
Evet, evet.
Yani Furkan'ın da vurguladığı gibi mesela buna en azından bir aylık süre vermek belli tekniklere, onlardan faydamızı almamızı sağlamamız için önemli.
Evet.
Evet.
Çünkü her hafta biz değiştirirsek, bir hafta drop set yaptım, bir hafta süper set, bir hafta failure, bir hafta AMRAP, hiçbir yere varamayacak o program sistem.
Evet.
İkinci çıktı da bence bu videoyu izleyen arkadaşlarımız için. Eğer birisi size Instagram'da bir sayfa size böyle beyaz ekran üstüne yazı geliyor böyle, tamam mı? Diyorsa ki drop set yaptığınızda işte vücudunuz %86 daha çok gelişiyor falan.
Evet abi ya.
Bunun ne kadar büyük bir kolpa olduğunu da burada görün. Yani maksat burada bir metodun diğerinden daha üstün olduğu değil.
Evet.
Evet.
Çünkü öyle üstün bir metot yok.
Yok.
Yok, evet.
Antrenmanda devamlılık en üstün metot. Başka
Evet.
Evet.
bir metot yok.
Evet. Pratikte işe yarayan metotlar olabilir. Bir de ben o Instagram paylaşımlarının artık tek bir fabrikadan üretilip insanlara dağıtıldığını falan düşünüyorum. Hepsi aynı, yani o dediğin klasmandaki 100 tane hesap vardır o paylaşımları yapan ama hepsi aynı şekilde yapıyor yani.
Kanka bunların bir WhatsApp grubu var. Ben bir ara düştüm.
Oradan haberleşiyorlar. <laughs>
14-15 yaşında bu arkadaşlar. Bu arada hani böyle kınamıyorum yani. Tebrik ediyorum.
Yok yok canım, tabii ki tabii ki emeklerine saygı yani.
Yani 15 yaşında biz ne yapıyorduk abi? 15 yaşında hiçbir şey yapmıyorduk.
Yuvarlanıyorduk yerde işte yani, şınav çekiyorduk.
Adam Instagram'da bir kitleyi yönlendiriyor abi
Evet.
Tabii.
15 yaşında. Adam sahte takipçi almayı öğreniyor o yaşta.
<laughs>
Efendime söyleyeyim. Yorumlarda millet birbirine giriyor lan. Böyle hani yok şöyle böyle falan.
Tabii tabii tabii. Helal olsun.
Ara sıra da bak bu nereden haberim oluyor bu sayfalardan? Ara sıra diyorlar ki işte en sevdiğiniz sporcuları etiketleyin falan.
Aynen aynen aynen.
Bir bakıyorum orada beni etiketlemişler.
Oraya seni etiketlemişler. Bazen kendi fotoğraflarımızı falan görüyoruz oralarda böyle.
Aynen.
Evet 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 evet.
Aynen. Onlara tabii teşekkür ediyoruz yani.
Devam edin. Sadece 18 yaşınızda biraz gelişmiş olsun bu sisteminiz yani.
Yani bu dümenleri biraz daha geliştirin.
<laughs>
Evet.
Öyle özel bir metot yok yani.
Evet. Şimdi ben araştırmamdan bahsediyorum. Bizim ilk bahsedeceğimiz araştırma direkt probiyotikle ilgili. Özellikle elit bisikletçilerin uzun süre böyle hani yoğun şiddetli bir şekilde bisiklet süren sporcuların ve bunlar hani profesyoneller, uzun süredir bu işi yapıyorlar, yarışmacılar aynı zamanda.
Hı hı.
Bu bireyler üzerinde yapılan bir araştırma. Bunlara multi-strain, yani hani çok çeşitli bir probiyotik takviyesi veriliyor. Yani hani sadece tek bir lactobacillus gibi tek bir bakteri değil, birçok bakterinin bulunduğu yüklü bir probiyotik takviyesi düzenli olarak veriliyor.
Okey. Okey.
Bu katılımcılara bu probiyotik takviyesi 3 ay boyunca veriliyor. 90 gün, yani oldukça da uzun bir sürede yapılmış bir araştırma.
Evet.
Aynı zamanda tabii placebo grubu da var, kontrol grubu. Ve baktıklarında probiyotik takviyelerini düzenli olarak alan grup 90 günün sonunda ve hani özellikle yaklaşık bir ikinci haftadan sonra birinci ayda daha fazla gözüküyor. Gastrointestinal bölgelerinde hem bu rahatsızlıkları, mide bulantısı olabilir, işte böyle karın ağrısı olabilir, sindirememe, işte büyük öğün yediğimizde böyle rahatsız olma, gaz gibi durumlar olabilir.
Gaz.
Aynen bunların
Yani halk arasında sıçamama olarak bilinen.
<laughs>
<laughs> İshali kabızı. <laughs> Bunların düzeldiğini, yani belli oran demeyeyim, kayda değer oranda daha iyi bir hale geldiğini gösteriyor. Aynı zamanda bu bireylerin immün response'ları, yani bağışıklık
Sistemleri daha iyi.
aynen yine göstergelerinin belli oranda daha iyi olduğu belirleniyor. Burada ben şunu söylemek istiyorum. Çoğu insan nedenini anlamıyor olabilir burada. Probiyotik hani ne alaka abi, hani sindiriyoruz, ediyoruz.
Evet.
Probiyotiğin bu tarz sebeplerden ötürü aslında performansa bile olumlu fayda gösterme etkisi var. Çünkü şunu söyleyeyim, vücut geliştirme sporunda biz bunu çok yaşamıyoruz. Fakat uzun süreli dayanıklılık sporcusuysanız, çok uzun süre boyunca yoğun bir şekilde hiç durmadan aktivite yapıyorsanız, 2 saat kürek çekiyorsanız, 3 saat koşuyorsanız vesaire vesaire gibi.
Hı hı.
Bu tarz durumlarda sürekli kan bizim bağırsak duvarlarımızdan, bağırsak bölgemizden, sindirim organlarımızdan uzaklaşıp sürekli kasta bulunmaya çalışacağı için bizim buna hypoperfusion diye enteresan bir terim de söyleniyor. Kan akışı azaldığı için bağırsaklarımızda, bağırsak duvarlarındaki bu flora, yararlı bakteriler ölmeye başlıyor, azalıyorlar antrenmanda.
Hmm.
Ben çalıştığımda Fenerbahçe'deki kürekçilerde de aynısı vardı. Çok uzun antrenman yaptıklarında, özellikle akşam antrenmanlarından sonra büyük öğün yemeleri zor oluyordu. Bazıları kurtarabiliyordu, tolere edebiliyordu ama çoğu sporcuya büyük böyle katı öğün veremiyordun. Yani çünkü ne bitirebiliyor, midesi ağrıyor, rahatsız oluyor.
Allah Allah.
Çünkü hemen ondan bir saat önce 2,5 saat adam kürek çekmiş ve nabız da hep 160, 165'te duruyor, örnek veriyorum.
Kürek çekmiş.
Böyle durumlarda probiyotik takviyesinin, tabii öyle o anda aldığın probiyotik takviyesinin bir anlamı yok ama düzenli olarak almanın faydaları olduğunu bize gösteriyor araştırmalar.
Hı hı. Düzenli, evet. Evet.
Siz mesela böyle bir şey yaşadınız mı? Yani bizim gidip 2 saat koşmamız falan çok mantıklı değil. Zaten yapmayız böyle bir şeyi.
Hı hı.
Fakat ben mesela çok yoğun antrenman yaptığımda full body bazen haftada 2-3 gün yapmam gereken dönemler oluyordu. 3-3,5 saati buluyordu antrenman. O zaman eve gittiğimde aç olsam bile böyle yediğimde bir oturuyordu yemek mideme. Rahatsız hissettiğim oluyordu.
Hı hı.
Bunu siz yaşadınız mı hiç?
Allah Allah. Ben yaşamadım öyle şey.
Yani ben yaşadım ama bunun bu konuyla alakalı olabileceğine dair hiçbir fikrim yoktu.
Hı hı.
Ben daha ziyade ne düşünüyordum? İşte adrenalinim çok yükseldi de şöyle oldu da böyle oldu.
Hı hı.
Ama aslında dinginleşiyorsun.
Tabii.
Yine çok şey yapmıyorsun yani, yiyesin gelmiyor.
İştahın olmayabiliyor. Evet, aynen öyle. İştahın olsa bile bazen yediğinde rahatsız hissedebiliyorsun. Yani uzanman gerekiyor. Vücudun normalde sindireceği gibi sindiremiyor besini.
Evet.
Bu yüzden de biraz spor sonrasında özellikle bu tarz antrenmanlardan sonra sıvı kalori önerilir belli oranda ki daha rahat vücut sindirsin.
Hı. Evet.
İlk aşamada en azından sıvı kaloriyi verelim.
Mantıklı.
1 saat 2 saat sonra
Toparlar.
Evet.
aynen toparlar, sonra ana katı yemeğe geçeriz
Bak
Sonra evet.
gibi.
bu çok mantıklı geldi bana.
Evet.
Ben kesinlikle bunu dinleyeceğim.
Bir probiyotik takviyesi sana bir ayarlayalım, deneyelim.
Çünkü evet, evet Yükselcim, evet.
Yani sonuçta bir zararı olmayacak bir şey. <laughs>
Hatta tutarsa bu işe girelim yani. Komple. Bakteri dediğin nedir ki yani? Mustafa ile bizim bahçede üretiriz onu. Şimdi şunu çok net şey yapıyorum. Hani bu sene ben ciddi biraz antrenman yapmaya başladığım dönemler oluyor. Hala bazen aksatıyoruz da. Hani 3 saat, 4 saatlik.
Ben görüyorum bu sene sen net daha yoğun antrenman yapıyorsun.
Değil mi kardeşim?
Evet.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
<laughs>
Yani 4 saatlik bir antrenman yaptığın zaman 3-4 saat.
Evet.
Sonra hani eve gidiyorsun. Tabii ki açsın yani, kalori ihtiyacım var.
Evet.
Öyle çok surplus'ta da yemiyorum. Hani kitlemi koruyacak kadar, 74 kiloda kalacak kadar kalori alıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle takır takır olayım diye.
Tabii.
Hani annem bir şeyler yapmış yani yiyorum ama böyle sonra hakikaten 3-4 saat hiçbir şey yapamıyorum. Ben bunu yaşlandım diye veriyordum.
Evet.
Yani ben diyorum ki yani gençken ben hani akşam açıyordum, tekrar maillere bakıyordum, bilmem ne yapıyordum.
<laughs>
Yani bir 3-4 saat daha çalışıyordum gece uyuyana kadar.
Evet.
Sonra harbi hiçbir şey yapmamaya başladım.
Anlıyorum.
Yani çünkü o beni bayağı tıkıyordu, böyle enerjimi düşürüyor.
Uzanman gerekiyor. Zaten odaklanamamaya başlıyorsun falan.
Ben bunu bir deneyeceğim yani. Ağırsağlam Research Review şahidim olsun ki
<laughs> Bunu
<laughs>
ben bunu bir deneyeceğim.
deneyeceğiz.
Tamam, birlikte sana bir takviye ayarlayalım.
Evet.
Seçelim birini, başlayalım. Ben de başlayayım. Hatta böyle bir deneyelim.
Süper.
Güzel. Evet, bir tane ben bonus hemen hızlı bir tane daha beslenme şeyi yine ergojenik destek üzerine. Bu seferki bölümümüz biraz takviyeler üzerine oldu.
Hı hı.
Bu araştırma da omega 3 üzerine yapılan bir araştırma. Bu da yine belli oranda uzun soluklu bir araştırma. Burada katılımcılara 3 gram omega 3 veriyorlar. Yani hani bizim
Yüklü.
Evet.
yüklü, yani bayağı yüklü, evet.
Hı hı.
Şeyi söylemiyor ama. Hani şu kadar EPA, DHA vardı, değil vardı diye söylemiyor ama standartize bir product olduğunu söylüyor.
Ha, anladım.
Yani yaklaşık en iyi, en kötü ihtimal yarısı EPA, DHA'dan oluşuyor omega 3'ün.
Okey. Hı hı.
Öyle varsayabiliriz. Fakat şuna da baktım, bu yüklü dedik ya. Son senelerde özellikle 2020-2020'de önerilen miktar hafiften 1.6'lara çıkmış omega 3'te. Yani biz 1 gram diyorduk hep.
Biraz daha arttırmışlar.
Yavaş yavaş onu arttırmaya başlamışlar yani
Hı hı.
Ben bu dümeni erken gördüğüm için
ondan dolayı da. <laughs> Yüklüyorsun.
<laughs> Yüklü
biraz daha yüklü alıyordum zaten.
<laughs> Mesela D vitamininde de ben de öyle yapıyorum.
alıyordun, evet.
O da şu an 4000-5000'i kaldırabilirsiniz diyorlar insanlara. 1000 diyorlardı. O da artıyor.
Ya eczacı bana yemin billah ediyordu, bundan bir taneden fazla yersen işte çocuğun olmaz falan.
<laughs>
Abla diyordum yani sen rahat ol. Biz yalayıp yuttuk bu konudaki çalışmaları. Babama baktım bu sabah doktor yazmış.
Hı hı hı.
2 ünite.
2 ünite tabii. Tabii.
D, vitamin D.
Aynen.
Yani hani artırmışlar şeyleri, dozları.
O da işte şey için, hani hakikaten güvende durmak için. Şimdi bilmiyor ya doktor günde ne kadar güneşe çıkıyorsun.
Hı hı. Evet.
Belki sürekli güneş alıyorsun. O da hani şey için yine bir zarar vermez ama depolandığı için garanti olsun diye yine düşükten veriyor.
Garantilemek için.
Aslında yine 3'ü 4'ü de önerebilir, örnek veriyorum.
Ya tabii ben de yine bu dümeni gördüğüm için babamlara işte sabahları o şey var.
Ya evde bütün gün evde oturup güneş almıyorlarsa 3-4 alabilirler yani.
Evet.
Yani o şey var ya, şase.
Şase, ah, aynen aynen aynen.
Saşe mi?
Büküyorsun.
Şase miydi?
Şase, şase kırıyorsun.
Şase ha. Tamam.
Şase mi lan? Bak şimdi.
Onlardan
<laughs>
Aklıma şasi, şaşi miydi?
bir tane şey var ya. Bak gerçekten reklam olsun diye söylemiyorum da Big Joy'un yok.
<laughs> Saşı. <laughs> Araba. Tamam. Evet. Ampul diyelim sana.
Big Joy'un çok güzel bir malı vardı öyle.
Tamam.
Yani içinde günlük ihtiyacın olan C vitamini, efendim çinko, zımbırtı, bımbırtı bir şeyler var.
Tamam. Hmm.
Okey.
Anladım. D de var o zaman.
Hatta aynısının ekrana şimdi resmi geldi. Aynısının çocuklar için olanı bilmem nesi vardı böyle.
Hı hı.
Sambukollüsü var, bilmem nesi var.
Hmm. Anladım.
Onlardan içiriyordum.
Direnç, vücut direnci.
Üstüne dedim bunları şey yapın, tüketin.
Hı hı.
Yani doktorlar da bu konuda birazcık galiba bunu yazmaya başlamışlar diye düşünüyorum.
E tabi sen de doktora gitsen yazmasa da sana öneriyor yani. Artık şu an bir doktora gidip de doktorun sana C vitamini al dememesi çok zor yani. <laughs> Özellikle bu Covid'den sonra herkese öneriyorlar.
C vitamini, D vitamini.
C, D, omega 3, işte probiyotik. Omega 3'ün şöyle bir riski var. Ameliyat veya operasyon durumu varsa çok fazla omega 3 almışsan kanın sulanabiliyor, incelebiliyor. Onu istemezler.
Hmm.
Yani bir operasyondan bir hafta önce bıraktırırlar takviye.
Bırakman aynen.
Evet.
Tek olayı o. Ne demiştik? Bu sporcularda 3 gram düzenli omega 3 takviyesinin kas zararını azaltabildiği görülmüş. Omega 3 takviyesi almayan sporculara göre.
Çok iyi.
Bunun da sebebini ben biraz hem araştırmanın da discussion'ından da yola çıkarak enflamasyon markerlarına veriyorum. Yani omega 3'ün biz gerek eklemlerde gerek kasta enflamasyonu azaltabildiğini biliyoruz.
Hı hı.
Yani oksidatif stresi antrenmanın yarattığı belli oranda düşürebiliyor. Bu da anladığım kadarıyla uzun vadede kayda değer bir toparlanma artışına da sebep olabiliyor. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Ne kadar bunlar performans takviyesi gibi gözükmese de omega 3 D vitamini, probiyotik, aslında bunlar eksikse performanstan ciddi bir kaybımız olduğu için bunların önce tamamlanması gerektiğini belirtebiliriz.
Hı hı.
Evet.
Evet. Ya bir de sporculuğu düşündüğümüz zaman yüzde çok ufak yüzdeler bile kişiyi şampiyon edebiliyor.
Evet, evet, evet. Çok değiştiriyor.
O yüzden sporcu için bu tarz şeyler çok önemli olacaktır.
Tabii. Hele bunun gibi araştırmalarda böyle elit sporcularda yapıldığında
Evet.
Evet.
zaten kayda değer etkisi olmamız pek mümkün değil yani.
Evet, evet.
Hadi bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar, 2021 yılında yapılmış bir çalışma. Daha yeni yani.
Oh, mis gibi taze kör
Buram buram.
Buram buram kesinlikle çok seveceksiniz.
çalışması.
Bu çalışmamız farklı dirsek açılarıyla uygulanan pitcher curve diye pitcher doğru mu söyledim?
Pitcher curl. <laughs> Preacher.
Doğru mu söyledim?
<laughs> Preacher.
Preacher. Preacher şey yani.
Preacher.
Ne?
Şey gibi.
Preacher.
İmam, imam.
İmam curl.
<laughs> Evet. Bu egzersizimizde farklı dirsek açılarındaki hipertrofilerini karşılaştırıyorlar.
Hmm.
Evet, şimdi bu çalışmada 32 direnç antrenmanı uygulamamış genç yetişkin görev alıyor.
Anladım. Bizim yaşıtlarımızda ama hiç başlamamış, hiç antrenman
Yani salona yeni başlamış.
Hiç antrenman yapmamış, yani antrenman tecrübesi olmayan arkadaşlarımız.
yapmamış. Hadi bakalım.
Denekler biraz kısa ama kısa yani 5 hafta boyunca haftada 2 kez kademeli olarak 3x10 şeklinde bu egzersizimizi uyguluyorlar.
Tamam.
Bereket versin.
Tertemiz. Güzel de egzersiz.
Tabi bu denekler gruplara ayrılıyor.
Çok bilinen.
3 gruba ayrılmış. Kontrol grubunu saymazsak 2 grup var. Bu arkadaşlarımız bir grup extended elbow olarak şöyle yani 0'dan 50'ye kadar yapıyorlar.
Tam açıp. Anladım.
Diğer grubumuz flexed olarak geçiyor. Bunlar da 80 ile 130 derece, yani biraz daha yukarıda hareketi uyguluyorlar.
Anladım. Başlangıç da daha yukarıda, bitiş de daha yukarıda.
Evet, aynen.
Tamam.
Diğer grubumuzda 0-50 derece, bunlar 80-130 derecede egzersizini uyguluyorlar.
Anladım. Çok enteresan.
Sonuçlarımız extended elbow olan grubumuzda, yani 0-50'de yapan grubumuzda Daha yüksek bir hipertrofi çıktısı gözleniyor. Yani
O grafik mi şey yapan, hipertrofi çıktısını belirleyen? O grafikse bayağı daha yüksek çünkü.
evet, kesinlikle
<laughs> Onu da veriyoruz ekrana şu an. O da bayağı daha yüksek.
ya anlamlı bir fark bulunuyor hipertrofi
Evet.
Oynat Uğur'cum.
açısından. <laughs>
5 numaralı dosyayı koy.
Bununla ilgili bu arada bu çalışma ek olarak çok okumuştum zaten. Biceps kasının biraz daha kısa range'lerde daha iyi hipertrofi uğrayabileceği ile ilgili araştırmalar okumuştum.
Evet. Vay.
Buradaki altında yatan şey de mesela belli bir dereceden sonra bisepsin artık aktivasyonu azaldığından dolayı kısa range'leri kullanmak belli bir noktada bize avantaj sağlayabiliyor.
Evet. Doğru.
Bu araştırmada ben şunu da çok isterdim. Bir de buna full range'e ekleselerdi çok daha güzel olabilirdi.
Ha.
Extended'dan şeye kadar.
Kesinlikle. Şimdi bir 0.50 demiş, bir 80 130 demiş.
Hı hı.
Bir de bunu sıfırdan mesela 130 tam full range'de yapılan bir grup daha ekleselerdi bence çok daha güzel bir çıkarım olabilirdi.
Peki yorum yapsan şunu der miydin? Full extended, yani sıfırdan en yukarıya kadar çıkardığımızda bunların hepsinden daha yüksek hipertrofi çıktısı olurdu der miydin?
Hı hı. El. Bence demezdim.
Ben de demezdim.
Ben de demezdim.
Ben demezdim.
Çünkü özellikle hareketin dizaynından ötürü, yani Preacher, İmam Curl'de yani şöyle yaptığın için hareketi zaten şu an düşünüyorum açıyı.
Hı hı. Hareketi bir düşün mesela.
Zaten aslında 50 dereceyi bitirdiğinde bitiyor hareket.
Değil mi? Sonra yani şey gibi direkt
Evet.
<laughs> Aynen, aktivasyon bitiyor.
yani hepimiz yapmışızdır. Yani çok arkadaşlar uygulayabilir.
Tabii çok yaptık.
Gerçekten hareket yaptığın zaman şuraya geldiğinde artık yani zaten o hissiyat olarak bile aslında sen o şeyi hissedebiliyorsun.
Bir anlamı kalmıyor.
Artık boşa çıkıyor deriz ya böyle.
Evet.
Boşa çıkıyor yani.
Aynen. <laughs> Burada bodyciler haklı. Burada boşa çıkarmayın yani, anlamı yok.
Abi bodyci tamam da şimdi bodyciler bunu böyle <laughs> burada yapıyorlar.
<laughs> Evet.
Açmıyorlar tam yani.
Evet.
Evet, o burada o açmanın ne kadar büyük fark olduğunu gösteriyor.
Öyle de bir şey var. Yani o 0.50'nin güzel bir farkını bize bu araştırma gösteriyor.
Evet. Ciddi.
Yani Rabbimin inayetine güveniyorum curl'de, tamam mı? Bunu yaparken kolu böyle iyice esneteceksin baba.
Kolunuzu tam açın. Aynen.
Bir de şimdi burada çok önemli bir husus. Ben sana ilk bu çalışmadan bahsettiğinde Emre diye sormuştum. Yani boyu uzunken kasın
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
öyle çalışmalar vardır.
Evet. Ne kadar esnemiş
Evet.
Kasın boyu uzunken
durumdaysa.
Hı hı.
kasmaya çalışmak bazı açılarda daha verimli oluyor.
Hı hı.
Yani o kasın aktin miyozin cross
Evet, doğru doğru. Bunu da gördüm.
Hı hı.
bridge'ini sağlamak
Okudum bunu, evet.
Hı hı.
için. Bir de mesela bu açılarda çalıştığın zaman hani ekstra force'lar geldiği için mekanik kasılmayı artırman daha
Hı hı.
Hı hı.
kolay oluyor.
Tabii.
Yani bunu deneyebilirsin.
Hı hı.
Hani şu dar açıda şöyle tutmayı bir dene, bir de tam böyle uzat.
Evet.
Uzattığında o gerilimi çok daha
Tabii.
Evet. Evet.
iyi bir şekilde kaslarında hissedeceksin. Dolayısıyla ben bu bağlamda yani kasın boyuyla alakalı olabileceğini düşünüyorum ve muhakkak curl'leri yaparken alt kısım, yani eccentric kısımda çalmamamız gerektiğini
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Evet.
düşünüyorum.
Katılıyorum. Kesinlikle.
Kolunuzun izin verdiği kadar açmanız lazım. Şimdi tabii preacher curl'de böyle hyper extend etmenin de bir anlamı yok ama kolun izin verdiği kadar açılması en verimli olan
Evet. Evet.
Tabii.
yol olacaktır.
Kesinlikle.
Orada yani hiperfleksiyona geçebilen yani şu
Aynen. Ben yapamam mesela. Benim hiçbir şekilde bundan fazla açılmaz.
şeyler var yani bazı insanlar var böyle hani dirseği iyice arkaya gidiyor
Evet, evet.
Aynen.
falan böyle. Öyle bir arkadaş değilseniz Sonuna kadar zorlayın.
Aynen.
Öyle bir arkadaşsanız çok zorlamayın.
Evet. Yani burada bırakın işte.
Aynen. Öyle bir arkadaşsanız tam açınca bırakın derim.
Evet, bu da bu şekilde güzel olan bonus araştırmamızdı yani.
Çok güzel oldu. Ya ama ben size dedim değil mi?
Hikmetlendik.
Bir curl bonus araştırmamız olmalı yani.
İlgi çekici. Evet. Bu arada tabii biz bunların daha detaylarını kas grupları serimizde çok daha
Tabii.
Tabii.
güzel bir şekilde işleyeceğiz.
O labs
Kesinlikle.
Evet, evet.
şeyinde kararında böyle tertemiz bir seri olacak.
Daha detaylı incelemeler yapacağız.
Evet arkadaşlar, yine bilimin ışığında Rabbimin inayetiyle hikmetlendik. <laughs> Siz de böyle hikmetlenmek istiyorsanız tabii ki bu seriyi izlemeye devam edin.
Tabii. Bu seriyi izleyin, araştırmaları izleyin, okuyun yani daha doğrusu aşağıdan. Yani sadece bizim yorumlarımızda kalmasın, iyice pekiştirin.
Bakın bizi bir eleştirin bakalım. Nereden açık bulabileceksiniz?
Aynen öyle. Biz de size cevap verelim yani.
<laughs> Aynen.